Politikasını etkileyen Keynes reçeteleri, küreselleşme ve Türkiye'nin geleceğiyle ilgili kitaplar yazan bir Türkçe sevdalısı Sayın Nazım Güvenç'i sahneye davet etmek istiyorum.
Saygıdeğer konuklar, sevgideğer dostlar, yaşamı, doğayı, insanı seven, edebiyatı, sanatı, vatanı seven güzel insanlar. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu güzel günde beni dinlemek için de zaman ayırdığınız için teşekkürlerimi sunuyorum. Buraya ne iyi etmişiz de gelmişiz. İyi ki geldik demenin, bunu hissetmenin, sevincini paylaşmanın dileğiyle bu güzel, bu
Ekoyu kaldırsanız ya.
Şu ekoyu kaldırsanız.
Eko çok kötü oluyor.
tamam. Ses geliyor mu?
Yine eko var. Birini kapat.
Buraya ne iyi etmişiz de gelmişiz. Yine mi? İyi ki gelmişiz duygusunu, sevincini paylaştığımız bu güzel vesileyi bize yarattığı için, bu güzel etkinliği düzenlediği için Edebiyat Galerisi sahibi ve yöneticisi Emine Pişiren'e ve onun çalışma arkadaşlarına, Mehmet Bey'e, Ömür Hanım'a, Nilüfer Hanım'a ve her başarılı hanımın arkasında bir erkek vardır sözünü kanıtlayan Tuncay Bey'e teşekkürlerimi sunuyorum. Konumuz doğa, yaşam ve insan. Ya da yaşam, doğa ve insan. Bu sırayla söylersek daha iyi olacak. Şimdi ilginç bir şey var.
Üstünüze afiyet. Bir süredir ben kendi kendime gülmeye başladım. Bir şeylerde içimden gülüyorum kendi kendime. Kendime gülüyorum. Çünkü 1-2 yıldır, eskiden daha doğrusu şöyle söyleyeyim, lise yıllarında, o dönem 1970'ler, 1960'ların sonu, 60'ların ikinci yarısı büyük tartışmalar olurdu, fikir tartışmaları ve bayağı güzel araştırmalar yayınlanırdı dergilerde. İşte Asya tipi toplum, Türkiye'nin sorunları, tarihsel sorunlar falan. Dikkat ederdim. Tabii o sırada ben sadece bir okuyucuydum. Konuya, yani 1970'lerin Türkiye'si bile olsa, 1968 yılının Türkiye'si bile olsa, Orta Asya'dan, Asya tipi toplumdan başlayarak girerlerdi. Ben de derdim ki yani biraz daha gayret etseler neredeyse ilk insanlara gidecekler. İlk insanlardan başlatıp 1970'e 60'a gelecekler derdim ve gülerdim. Şimdi 2 yıldır, 3 yıldır bir ekonomiyle ilgili kitap üzerinde çalışıyorum. Ve o nedenle kendime gülmeye başladım. Çünkü birden kendimi ekonomiyle insan ilişkisini, ekonominin temelini, kökenini kavramak için araştırmaya yöneldiğimde ilk insanlara, ilk insanların doğayla ilişkisine kadar uzanmak gereğini duydum. Sonra biraz daha iş derine gitmeye başladı. Başka şeylere ilgi duymaya başladım. Derken Emine Hanım bu etkinlikten söz etti. Doğa, yaşam, insan. Şimdi siz bana gülerseniz hiç gücenmem, rahat rahat gülebilirsiniz. Çünkü ben bu sefer konuya daha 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 gerilere giderek Kozmos'tan başlayacağım. Yani dile kolay 14,5 milyar yıl önceden. Şimdi milyarları telaffuz etmeye ekonomideki refahtan ötürü olsa gerek alıştık. Ama yıl söz konusu olduğu zaman 14,5 milyar yılın derinliğini şöyle bir daha rahat tasavvur edebilmeniz için bir hatırlatmada bulunacağım. Selçuklu Sultanı Alparslan Malazgirt'te Bizansları yendiği zaman yıl 1071'di. 1071'den bu yana daha 1000 yıl geçmedi. Ve bu 1000 yıl bile olmayan süreye neler sığdı? Şimdi bu örnekten kalkarak bir de 14,5 milyar yılı düşünün.
Ama müşteri olun, 14,5 milyarı yıl yıl anlatmayacağım. Zamanımız yetmez. Şimdi 14,5 milyar yıl önce, hadi bu şunu da size bağışlıyorum, 14 milyar yıl önce orası bir ufuk çizgisi bizim için, insanlık için. Şu anki bilgilerimiz niteliğinde. Ondan ötesini bilmiyoruz. Ama o ufuk çizgisinde bir büyük patlama oldu. Bir ışık oluştu ve kozmosta bizim evrenimizin de dahil olduğu bir yığın evrenler şekillenmeye başlandı. Yıllar yılları kovaladı ve kısa kesiyorum, 4,5 milyar yıl önce bizim gezegenimizin de dahil olduğu güneş sistemi meydana geldi. Bu güneş sistemi içinde bizim gezegenimiz de var. Hemen hemen güneşle aynı zaman dilimine tekabül ediyor. Ve demek ki doğanın temeli 4,5 milyar yıl önce atıldı. Maddi temeli. Bir çeşit su basmanı gibi diyebiliriz. O sırada daha yaşam yok. Sadece gazlar var, bulutlar var. Karanlık, ışık, müthiş bir kaos. Ama o kaos içinde, o çarpışma içinde giderek bir takım şeyler şekillenmeye başlıyor. Ve nitekim işte dünya, güneş sistemi falan oldu. Yine yıllar yılları kovaladı ve 3 milyar yıl önce yaşam ortaya çıktı. Ama bu yaşam bizim şimdi tanıdığımız, bildiğimiz yaşam değil. Denizlerde ortaya çıkan bir yaşam, daha bitkiler falan yok. Omurgasız bir takım canlılar söz konusu. Zaman devam ediyor ve bir süre sonra hemen hemen 600 milyon yıl önce birden yeryüzünde bir canlı patlaması meydana geldi. Dünyanın dört bir yanını bitkiler sarmaya başladı. Bir takım hayvanlar istila etmeye başladı, ortaya çıkmaya başladı. Fakat bunlar da bizim doğamızı dekore etmeye başladılar, şekillendirmeye başladılar ama alıştığımız canlılar değil. Ama ortaya bir yaşayan doğa çıktı. Aynen düşünün, annesinin rahminde meydana gelen bir ceninin şekillenmesi gibi doğada da yaşam yıllar yıllar içinde şekilleniyor. Şimdi 600 milyon yıl önce patlak veren bu canlı İstilası meydana gelmesinden yine yıllar yıllar sonra 300 milyon yıl önce bu kez omurgalı canlı.